Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya'ya okul alışverişi yaptık. Arkadaşlar biz tatilden geç döndüğümüz için birazcık geç kaldı videomuz ama olsun. Ee, en sonunda yaptık alışverişimizi. Şimdi ilk önce Bahar'a çok güzel bir çanta aldık. Bahar her zaman unicornlu çanta istiyordu arkadaşlar. Bu sene bulduk ve çok da beğendik gerçekten. Çantalar arasından en çok beğendik bunu çantayı.
Arkadaşlar, siz de abone olmayı, like atmayı.
Aa, evet ben unutmuştum arkadaşlar. Bahar yine hatırlattı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Şimdi gelelim arkadaşlar Bahar'ın çantasına. Arkadaşlar böyle pembe, e, toz pembe ve koyu pembe şeklinde Bahar'ın çantası. İki tarafında şöyle suluk koyma yeri var ya da başka bir şey de koyabilirsin.
Evet.
İki tane de şöyle gözü var. Bahar'ın geçen seneki çantası birazcık küçüktü. O da şu çanta. Banu Ali ablasının çantasını çok beğendi. Biraz baktık aslında başka bir şey beğenseydi onu da alacaktık ama Banu Ali dedi ki anneciğim dedi ne gerek var fazla masraf yapmaya. Ablamın çantası zaten yepyeni, ben onu kullanırım dedi, değil mi Banu Ali? Arkadaşlar lütfen siz de böyle yapın. Yani aileniz sizin için çalışıyor.
Arkadaş.
Siz de onları lütfen yormayın arkadaşlar. Eğer ablanızın, abinizin çantası varsa onu yeniyse onu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu da unicornlu.
Anne açayım mı?
Bahar çok sevdi bu unicornlu e, desenleri bu sene.
Açayım mı?
Aç anneciğim bir içine bakalım. Gerçekten çantanla uyumlu mu? Aç anneciğim hadi.
Dur dur ya.
Banu Ali sen bekle anneciğim. Sen de kendi suluğunu falan açarsın. İşte arkadaşlar çok güzel değil mi? Üstünde de unicorn yazıyor. Böyle yıldızları falan var. Bakabilirsin Banu Ali'cim. Kutuyu da çıkart anneciğim. Heh, oradan çıkartabilirsin.
Kutu mu bu?
Evet beslenme kutusu. Onu da gösterelim arkadaşlarımıza.
Anne dur. <laughs>
Evet açtı Banu Ali. Arkadaşlar bu da böyle. Bu da çok tatlış gerçekten. Şöyle açılıyor. Bir de ayrıyetten şöyle bir yeri var.
Oo.
Çok güzel değil mi Bahar?
Güzel.
Tamam bunu da kapatalım.
Anne, şimdi benim şunu her şey
Birazdan anneciğim ablanınkiler bitsin. Senin e, suluğuna, çantana, beslenmene geçeceğiz. Ve tabii ki arkadaşlar bunu da Bahar buldu. Bu da kalemliği Bahar'ın. Çantasıyla zaten aynı desenlerde. Biz bunu da çok beğenerek aldık. Şimdi arkadaşlar Banu Alya'nın ürünlerine geçelim. Banu Alya'cığım çantanı göster ilk önce arkadaşlarına. Bu ablasının geçen seneki çantası ama çok güzel. Gerçekten hala yeni gibi duruyor.
bana ama anne her şey bana alıyorsun.
Evet. Anneciğim çünkü senin malzemelerin daha okuldan gelmedi. Kırtasiye malzemelerin okul alacak ve bize verecek. Biz etiketlemesini öyle yapacağız. Sen dön bakalım Banu Alya, çantanı gösterelim arkadaşlarımıza. İşte arkadaşlar yepyeni gibi durmuyor mu? Gerçekten yeni gibi duruyor.
Anne bana neden beslenme?
Bahar'a da teşekkür ediyorum. Çünkü Bahar'cığım çantasını çok güzel kullandığı için hiç eskitmemiş. Böylelikle kardeşi kullanabildi. Şimdi arkadaşlar Banu Alya'nın beslenmesine geçiyoruz.
Anne bana neden beslenme almadınız?
Çünkü sen okulda yemek de yiyorsun anneciğim ya. Unuttun mu sen okulunu?
Ama bana öyle de yemek ya.
Banu Alya yemek yemeyecek anneciğim. Banu Alya'nın yemeği olmadığı için ona büyük bir beslenme aldık. Çünkü Banu Alya'yı biraz daha çok koyacağım yemeklere. Şimdi de arkadaşlar Banu Alya'nın kalemliklerine geçelim. İki tane kalemlik istediler okulundan.
Aa, o benim.
Hayır Bahar'cığım, senin kalemliğin burada. Bahar anneciğim, onu Banu Alya'ya verir misin? Neden böyle yapıyorsun?
Bana ne iki tane almış olacak.
Çünkü öğretmeni iki tanesi. Senin öğretmenin bir tanesi de anneciğim. Banu Ali'yi arkadaşlar o yüzden böyle şu pembeli, şu morlu, hem de çantasıyla da uyumlu olsun diye böyle iki tane aldı.
Arkadaşlar bakın.
Evet, onu da gösterelim anneciğim, getir.
İçini açayım mı?
Açma anneciğim çünkü okula götüreceğiz, öğretmen istedi. Arkadaşlar böyle kalın uçlu keçeli kalem istedi öğretmeni, böyle aldık. Çok güzel değil mi Banu Alya?
Ama o benim mi?
Evet, bu senin anneciğim. Arkadaşlar şöyle eve aldık. Yapışkanlı eve dedi öğretmen ama simsiz olacak dedi. O yüzden simsiz aldık böyle. Her renk var içinde.
Bu ne peki?
Bu da fon kartonu. Banu Alya'ların rengi mor olarak belirlenmiş. O yüzden hepsini mor renk aldık.
Sen de
Ya ben şunlara bayıldım ya. Baksanıza arkadaşlar, içi de böyle rengarenkmiş. Mavi, turuncu, pembe, yeşil. Böyle dört tane yapıştırıcı aldık Banu Alya'ya. Diğer ürünümüz ise arkadaşlar kuru boya. Banu Alya hem de on iki renk aldık anneciğim. Baksana her renk var ve birbirinden güzel gerçekten.
Sulu boya.
Evet, Bahar'ın en çok sevdiği boya çeşidi arkadaşlar sulu boya.
Bak bunu ben açacağım.
Dur anneciğim, Bahar verir misin anneciğim? Onun ürünü olduğu için o açsın. Aa, neden üzülüyorsun anneciğim? Bak sen de buna bak. Bu da pastel boyamız Bahar.
Pastel boya.
Ama isterseniz açmayın. Çünkü öğretmeniniz istedi ya, belki der ki neden açtınız der. Bence açmayın. Ben sizin yerinizde olsam açmazdım.
Bana da böyle donup kalır.
Evet. Banu Alya, sen neden suluğunu göstermiyorsun arkadaşlarımıza?
Şunu.
İşte suluğun ve beslenme kutun anneciğim.
Bana ben içebilir miyim?
Banu Alya'nınki de kuzulu arkadaşlar. Kuzu şeklinde. Banu Alya'nınki de çok tatlı değil mi Bahar?
Evet.
Ama seninki de gerçekten çok güzel. Çantanla da çok güzel uyumlu oldu. Bak dur anneciğim, ben sana yardım edeyim. Şuradan şöyle çektim.
Ha, tamam biliyorum.
Heh, tamam. Heh. Orayı açtırdım bana, tamam tamam diyorsun sonra. Aç bakalım, göster arkadaşlarına.
Hmm, çok kötü.
Ay Bahar, birazcık kıskandın mı? Ama anneciğim çok güzelinden aynısından sana da aldık. Neredeyse aynı. Arkadaşlar şu kuzulara bakın. Kuzunun kafasına da baksanıza kraliçe tacı takmışlar. <laughs> Çok tatlı.
Anne içindeki ipi alacağım ben.
Evet, ipi de var. Çünkü Banu Alya'nın öğretmeni ipli istedi arkadaşlar suluğunu. O yüzden ipli aldık.
Anne ipi ne alaka?
Çıkart. Anneciğim küçük çocukların boynunda taşıması için o.
Ha.
Ay Banu Alya çok tatlış ya. Kuzulu kuzulu. Kuzular ne der kızlar?
Me, me,
Evet, aferin bildiniz. Arkadaşlar biz ekstradan Bahar ya da Banu Alya'nın beslenme kutularına bir şey olursa diye bir tane daha beslenme kutusu aldık.
Aa bak bitirdim.
Eğer ikinizden birinin...
Ama bana almadı.
Anneciğim bu zaten kimsenin değil, bu ortak. Eğer ikinizden birinin beslenmesi falan kırılırsa bunu ekstra aldık.
Ne detay olur.
Arkadaşlar bu da çok güzeldi. O yüzden dayanamadık, aldık. Şöyle içinde kaşığı ve çatalı da var.
Anne bak. Onun çatal kaşıkları var. Benim neden yok?
Anneciğim kaşıklık çatallık çok bir şey koymuyorum ki zaten beslenmenize.
Anne.
Genelde böyle aperatif şeyler koyuyorum.
Anne. Anne ipini açayım mı?
Açma anneciğim, dursun, en son açarız. Arkadaşlar bu da Banu Alya'nın dosyası. Öğretmeni içine bir sürü Banu Alya'nın yaptığı etkinlikleri koyacak. Bu da efendim anneciğim söyle.
Anne sana bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi önce bunu kullandım, onu kullanacağım.
Öncelikle bunu mu kullanacaksın? Ama suluğunla uyumsuz olur anneciğim. Bence önce bunu kullan. Bence bu çok tatlış. Yani buna bir şey olursa onu kullanırsın. Arkadaşlar Banu Alya'ya da böyle farklı renklerde. Gerçi şu aynısı olmuş ama oyun hamuru da istediler.
Adamlar ye, yerini sayayım.
Say bakalım renklerini anneciğim. Beyaz.
Beyaz, beyaz, sarı, yeşil.
Kırmızı, Ma. Bahar anneciğim, kardeşin küçük, sen niye sayıyorsun? Say hadi Banu Alya.
Beyaz, kırmızı, sarı, mavi, yeşil, sarı.
Bahar. Banu Alya yapma anneciğim. Bahar'cığım susar mısın lütfen? Rica ediyorum hadi.
Mavi, sarı, kırmızı, beyaz.
Beyaz. Evet, bu hangi renk Banu Alya'cığım?
Yeşil. Yeşil.
Aferin sana.
On.
Evet arkadaşlar, bütün ürünlerimizi, okul malzemelerimizi gösterdiğimize göre bay bay diyebiliriz size. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Banu Alya ve Asel Mira ile birlikte bir vlog çekeceğiz. Bugün Banu Alya okuldan geldi. Şimdi karnını doyuruyor. Asel Mira ağlıyor anneciğim. Ben kardeşine bakayım. Sen orada yemeğini ye. Bak montunu doğru atmışsın Banu Alya'ya. Asel Mira. Buraları da dağıtmışsınız. Anneciğim ne oldu? Sen düştün mü oraya? Sen beni mi çağırıyorsun? Oradan kalkacak mısın sen? Ben seni sallayayım birazcık. Dur şöyle yukarı doğru kaldırayım ben seni. Oldu mu böyle? Hadi bakalım arkadaşlar, Asel Mira bu salıncağını çok seviyor. Bunda uyuyor, sürekli sallıyoruz. Babası bize sürpriz yapmıştı. Sipariş vermiş. Biz bir anda bir baktık Asel Mira'nın salıncağı eve gelmiş değil mi anneciğim? Asel Mira, karnın acıktı mı? Bak Asel Mira'nın burada sütü varmış. Al bakalım. Al bakalım anneciğim. İçmeyecek misin? Karnın tok mu senin? Karnın tok mu senin? Üstünü değiştirelim mi? Bak üstünü hep buralarını kirletmişsin sen yine. Al bakalım. Ay kalkacak mısın? Bak bak ayaklarını nasıl çarpıyor kızım. Ne yapıyorsun sen?
Seni alayım buradan, ablanın yanına gidelim mi? Olur mu? Mutfağa gidelim mi? Hadi gel gidelim. Mira da geldi ablasının yanında. Banu Alya kardeşin içeride çok sıkılmış, ağlıyordu. Herhalde seni özledi anneciğim. Sen bir de bugün okuldaydın ya. Aa bak bak tabağa çekiyor Banu Alya. Dikkat et anneciğim. Hayır anneciğim, o daha yiyemez onları. Sadece belki böreğin o yumuşak kısmından yiyebilir. Bak bak aa. Aa sen ablanı mı çekiciyorsun? İyi yaşa anneciğim. Sağlıklı yaşa. Ha minnacık ver ablası. Yemedi mi? Al bakalım, at ağzını. Karnı tok anneciğim onun. Karnı tok. <laughs> Asel Mira. Güzel miymiş? Beğendin mi? Asel Mira'ya da meyveli yoğurt vereyim mi anneciğim ben?
Tamam.
Sen de yer misin peki meyveli yoğurttan?
Yerim anne.
Çilekli mi yoksa bebe bisküvili olandan mı?
Çilekli yerim.
Tamam. Kardeşine de bebe bisküvili olandan getireyim. Ondan yedireyim bari. Asel Mira sen orada al bakalım bu ayıcığınla oyna anneciğim. Al. Bak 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 ayıcık ne diyor? Asel Mira arkadaşım benimle oyun oynar mısın? Ne diyorsun Asel Mira? Gıdı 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 yapayım ben Asel Mira'ya. Gıdı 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 yapayım diyor. Hemen ben şimdi meyveli yoğurtlarınızı çıkartayım. Birazcık ılısın anneciğim. Çünkü dolapta çok soğuk oluyor ya. İkinize de ikişer tane çıkarttım. Yeter mi acaba?
Hı hı.
Tamam Banu Alya'cığım. Bak bu senin. Bu da Asel Mira'nın. Asel Mira. Yiyecek misin bundan? Sen bunu seversin bak. Yiyelim mi bir tane? Ama şimdi çok soğuk anneciğim. Birazdan yiyelim. Şunu ben şeye koyayım. Şunun üstüne koyayım. Ver anneciğim.
Benimkini de dön.
Evet. Bunu da koyalım. Çünkü çok soğuk. Hasta olursunuz iyice. Banu Alya doydun mu anneciğim? Sen başka bir şeyler de hazırlayalım mı?
Başka bir şeyler olsun.
Hazırlayayım mı?
Hı hı.
Doymadın yani.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Sen e, sana koyduğum beslenmeni yedin mi Banu Alya? Şimdi bir dakika arkadaşlar, Banu Alya'nın beslenmesine bir bakalım.
Hı hı.
Ona göre ben Banu Alya'ya bir şeyler söyleyeceğim. Bir alayım geleyim. Neredeydi çantam? Oradaydı. Dur bakayım. Kesin arkadaşlar beslenmesini yemedi. Ben sürekli Banu Alya'ya beslenme koyuyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde onu yemiyor. Sonra eve gelince diyor ki çok açım. E, okulda yemezsen acıkırsın tabii Banu Alya. Evet arkadaşlar. Acaba Banu Alya beslenmesini yedi mi?
Anne ne yapayım? Saat on birinde uyanıyorum. Canım çekmiyor.
Hmm, evet arkadaşlar, gider gitmez kahvaltı yaptıkları için Banu Alya'nın canı çekmiyor herhalde.
Beslenme.
Her şey duruyor. Bir tek meyve suyusunu içmiş arkadaşlar. Bakın bir tane zeytin yemiş. Peynirinin de, gerçi peynir iki tane mi vardı? İyi, peynir yemişsin bayağı bir.
Evet.
Kekinin niye yarısını bıraktın? Kekin de kalmış. Al istersen kekini şimdi yiyecek misin?
Tamam.
Gel. Süt de koyayım mı sana anneciğim?
Olur.
Tamam. Sütümüz neredeymiş?
Şifa.
Evet. Sütümüzü de alalım. Kızıma güzel bir de süt koyayım. Ama Banu Alya, bir dahaki sefer daha çok yemeye çalışıyorsun. Tamam mı anneciğim? Çünkü senin anneciğim kahvaltı öğünü şu an senin için çok önemli.
Aselmira'ya daha süt veremiyoruz arkadaşlar. Biraz daha büyümesi lazım süt içebilmesi için.
Ben şu sütler veriyorum.
Evet, onu arkadaşlar şu gördüğünüz mamadan veriyoruz. Bu da yeter mi anneciğim? Başka bir şey daha hazırlayalım mı sana?
Yeter.
Bence yeter çünkü bir de meyveli yoğurt yiyeceksiniz daha.
Hı hı.
Aselmira, anneciğim onun üstünde yuvarlaklar vardı. Ay o kopartı verirsin. Ay Allah vermesin. Vallahi yutarsan mahvoluruz. Bakın burada çikolata da var. Krep de yapmıştım dünden. İsterseniz ekmeğinizin arasına çikolata da verebilirim.
Hayır, Aselmira'ya ver, ben istemiyorum.
Bana bir tane kaşık verir misin anneciğim? Kardeşine bir verelim, çikolatayı yiyecek mi acaba?
Çocuğu ister mi?
Hayır anneciğim, onun olmaz. Kardeşine vereceğiz ya. Sen bundan yiyecek misin Aselmira? Seviyor musun bunu? Hı? Tabii arkadaşlar pastayı falan çok seviyor Aselmira, tatlı olan şeyleri, ablaları gibi.
Bir de Aselmira'nın doğum günü.
Evet, Aselmira'nın dokuzuncu ay doğum gününü yapmıştık.
Ne oldu?
Kızım şunun ağzını bir açsana, açamadım ya. Kapağı.
Yeni ya.
Dikkat et anneciğim, düşürme. Pat diye düşerse mahvoluruz. Bütün çikolatamız gider. Bir de elini falan kesebilir. Açamadın mı? Bir daha deneyeyim bakayım. İşte açıldı. Aselmira'ya bakalım arkadaşlar, çikolata yiyecek mi? Al bakalım anneciğim. Beğendin mi? Aselmira güzel miymiş? Bak bak ağzı burnu her yere çikolata oldu. Gel. Tabii tatlı deyince hemen açın ağzınızı, tamam mı? Sana çorba versem yemezsin şimdi. Al. Bunu da mı yemeyeceksin? Ama ağzın burnun gel çikolata oldu Aselmira. Anneye bak bir.
Sen.
Dur anneciğim şuradan alalım şöyle. Kızım gel, her yerine bulaştırdık. Kızım aç.
Hemen ben e, yapayım mı?
Aa, ağzını açmıyor. Baksana her yeri çikolata oldu yaramazın.
Ver. Yarım.
Banu Alya iyice bulaştırdın Banu Alya. Ne yaptın ya çocuğa? Her yerini çikolata yaptın. Al anneciğim al. Yemiyor. Sen yer misin? İyi, tamam şunu kapatalım o zaman. Meyveli yoğurtlarınız biraz ılısın, onu yiyin madem. Aselmira aç bakayım. Hmm, evet yiyecek, beğendi. Elini yüzünü de hep çikolata yaptık ya. Bak içeriği çok dağıtmışsınız. Sen burada kardeşinle ilgilenir misin? Hem de sütünü içersin. Ben hemen içeriği toplayıp geliyorum. Sakın yaramazlık yapmayın.
Olur anne.
Her yer dağınık ya. Bahar'la Banu Alya, ay Bahar'la demişim. Bahar okulda arkadaşlar. Banu Alya ile Aselmira her yeri sürekli dağıtıyorlar. Şuna bakın. Ben bunları dürüyorum, koyuyorum. Onlar böyle her yere atıyorlar ya.
Biraz çikolata yiyelim mi? Hadi yiyelim. Hop. Açık aldım. Hop. Gelsin o sen ya. Ay. Gel. Gel. Gelsene ya. Ay. Gel. Gel buraya.
Her yer mis gibi oldu. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor kızım? Ne oldu? Ne oldu? Allah sizi ne yapmasın kızım, bu hal ne?
Anne bir çikolata yerken her yerim çikolata oldu.
Bulaşır da bu kadar mı bulaşır? Ne yaptınız böyle? <laughs> Çocuğun suratına bak, sen kendi suratına bak. Mahsus mu boyadınız suratınızı böyle ya?
Yo.
Asel Mira, üstü başı her yeri çikolata oldu ya. Çocuğa çocuk emanet edersen böyle olur tabi. Bir daha size çikolata falan yok.
Kendimi yiyorum.
Ben siz çik- ben siz çikolata yemek yok. Duydunuz mu beni? Asel Mira, hele sen yaramaz.
Kendimi yiyorum.
Normal yemek yemezsin, tatlı yersin. Allah'ım ya Rabbim. Ağzınızı burnunuzu silmemiz lazım. Islak mendil neredeydi?
Ben de vereyim.
Islak mendil getir. Hadi silelim hadi. Alya anneciğim, ya da gidelim banyoda yıkayalım yüzümüzü. Bu böyle çıkmaz. Gel bakayım senin burada yıkayayım ben yüzünü. Gel. Şuna bak, elin melin her yerin çikolata olmuş, yaramaz seni. Sen banyoda yıka anneciğim. Ben de kardeşini şurada yıkayayım mutfakta. Gel bakalım, gel gel gel. Oy oy oy, kurumuş bir de çikolatalar ya. Arkadaşlar nasıl çıkacak bu kadar çikolata ya? Keşke ben yeseydim bu kadar çikolatayı. Ağzını mı açıyorsun sen bir de? Ha? Sen ağzını mı açıyorsun? Şimdi bütün üstünü başını değiştirmemiz gerekecek Asel Mira. Arkadaşlar ben Asel Mira'nın yüzünü tamamen temizleyeyim. Sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi mis gibi oldun. Banu Ali anneciğim, sen temizleyebildin mi yüzünü? Yıka anneciğim gel, sen temizleyemezsen benim yanıma gel. Ben burada yıkarım yüzünü, olur mu?
Tamam anne.
Gel bakalım.
Anne.
Efendim gel bakayım.
Birazcık da ıslak mendille yaptım.
<gasps> Gel gel gel. Gel şununla silelim, olmadı. Gel anneciğim, şu bezle birazcık sileyim ben. Gel. Burnuna murnuna her yerine getirmişsin. Tamam hadi geri kalanını da yıka. Gel yanımıza, sonra meyveli yoğurtlarınızı vereceğim size. Selmira temizlendi. Banu Ali de birazcık temizlenmişti. Banu Ali hala temizlenemedin mi?
Geldim.
Gel anneciğim. Hadi meyveli yoğurtlarınızı alın şuradan. Kaşık getir.
Sütü olmuş.
Ilımış mı? Hmm, evet ılık olmuş.
Benimki de ılımış.
Asel Mira yiyecek misin bundan? Seversin değil mi bunu? Aç bakalım. Hadi biriyle sen oyna. Öbürünü ben sana yedireyim. Tamam. Şunun anneciğim ağzını açar mısın bize?
Açarım.
Aç bakalım. Bak bak, onun kabını yemeye çalışıyor kızım. Kabı yenir mi bunun? Hı. Gel bakalım. Asel Mira mamışını yesin. Ham ham ham. Ama çok seviyorsun sen bunu. Aç ağzını. Ham işte bu kadar.
Aa benimki de almış. Bir tanesini alayım.
Bir tane senin de oynasın anneciğim. Yoksa şimdi bunu alır. Aç bakalım Asel Mira ağzını. Hoppala.
Bir tane senin de ya.
Banu Ali istersen onu dondurma da yapabilirdim, biliyor musun?
Bir tanesini dondurma yapalım bence.
Ondan iki tane koyalım buzluğa. Bir tanesini çünkü ablan ister. Ablan gelince ablan yer.
Bence de.
Onun ikisini sen ya da bir tane de alt dolaptan al. Ay dur kız dur. Ay bak düşürecek bunu, yaramaz.